Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman yaptığımız çöreklerden farklı bir çörek tarifim var. Sarımsaklı sosuyla herkesi kendine hayran bırakacak harika bir çörek tarifi. İsterseniz hemen çöreğimizin yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 300 milim, 1 tatlı kaşığı dolusu kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ve yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 milim. Mayam aktifleşene kadar çırpıcım ile malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sizler isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Çeyrek yaş maya bu tarif için yeterli olacaktır arkadaşlar. Malzemelerimi güzelce karıştırdım ve içerisine bir adet yumurta akımı ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım arkadaşlar. Daha sonra bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum ve bir miktar daha çırpmaya devam ediyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdım ve artık unumu eklemeye başlıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Kullanmış olduğunuz unun miktarı kalitesine veya kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Bunun için yavaş yavaş ilave etmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde hamurunuzun kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz. Ben ilk olarak bir su bardağı kadar unumu aldım ve çırpıcım ile yoğurma kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Bu kıvama gelene kadar çırpıcım ile karıştırdım. Daha sonra yine aynı şekilde unumu ekliyorum ve artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben bu tarifimde toplamda 4 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 milim. Hamurum bu kıvama gelene kadar un ekleyip yoğurmaya devam ettim.
Ele yapışmayan bu kıvamda bir hamur elde edelim. Daha sonra hamurumuzun üzerini streç filmimizle kapatalım ve oda sıcaklığında mayalanmaya bırakalım. Ben hamurumu yaklaşık 40-45 dakika kadar oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyorum. Oda sıcaklığına göre mayalanma süresi de değişiklik gösterebilir. Hazırlamış olduğum hamurumun üzerini kapattım ve artık hamurumu mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için 70 gram kadar tereyağı veya margarinimizi eritelim ve uygun bir kabımızın içerisine boşaltalım. Daha sonra üzeri için ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısı, 2 diş rendelemiş olduğumuz sarımsak, 1 kase ince kıyılmış maydanoz ve 1 tatlı kaşığı kekiğimizi ilave edelim ve çırpıcımız ile güzel bir şekilde malzemelerimizi karıştıralım. Ben sarımsağım küçük olduğu için 2 adet kullandım. Büyük sarımsak kullanırsanız bir tane de yeterli olacaktır arkadaşlar. Sarımsak sevmiyorsanız içerisine sarımsak ilave etmeden de hazırlayabilirsiniz. Sosumu hazırladım ve artık hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı ve üzerindeki streç filmimi çıkartıyorum. Elimle hamurumu yoğurarak hamurumun havasını alıyorum. Hamurunuzun havasını almanız önemli. Piştikten sonra maya kokmaması için bu işlemi mutlaka yapmanız gerekiyor. Hamurumu yoğurarak hamurumun havasını aldım ve artık hamurumu bezelemeye geçiyorum. Hamurumdan bu şekilde alıyorum ve elimle sıkarak küçük bezeler elde ediyorum. Bezelerimin boyutu cevizden daha küçük diyebilirim arkadaşlar. Hamurumu bu şekilde bezeliyorum. Ben bu şekilde bezelerken daha eşit parçalara ayırıyorum ve daha kolay bezeliyorum. Bunun için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sizler isterseniz hamurunuzu tezgahınızın üzerine alarak bir aparat yardımı ile kesip daha sonra bezeleyebilirsiniz. Hamurumun hepsi bitene kadar bu şekilde küçük küçük bezelemeye devam ediyorum. Gerçekten hiç uğraştırmadan yapabileceğiniz harika bir çörek tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye edebileceğim bir çörek tarifi.
Hamurumun hepsini güzel bir şekilde bezeledim ve tezgahımın üzerine aldım. Daha sonra ben çöreğimi hazırlamak için bu şekilde bir borcam kullandım. Borcamın tabanına yağlı kağıdımı serdim ve bu şekilde ilk bezelemiş olduğum hamurumu alıyorum ve hazırlamış olduğum sosuma batırıyorum. Daha sonra borcamın içerisine bu şekilde koyuyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bezelerimden bir tanesini daha alıyorum ve sosumun içerisine güzelce buluyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum borcamın içerisine alıyorum. Bezelerimin hepsi bitene kadar bu şekilde sosuma buluyorum ve borcamın içerisine diziyorum. Hamurlarımın hepsi bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Ben bu çöreğimi hazırlamak için bu şekilde büyük boy borcam tercih ettim. İsterseniz fırın tepsisinde de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ölçüleriyle hazırladığımızda büyük boy borcama tam yetecek şekilde hamur çıkıyor. Hamurlarımın hepsini bu şekilde diziyorum. Aralarında boşluk bırakmadan diziyorum arkadaşlar. Hamurlarımı hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 190 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde 40-45 dakika kadar pişiriyorum. Çöreğim artık pişti ve fırından çıktıktan sonra üzerine temiz bir mendil kapatarak bir 10 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Çöreğinizi ılık servis etmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızardı ve pişti. Bu şekilde kızarana kadar fırınınızda bekletin. Sizlere yakından çöreğimin içerisinde göstermek istiyorum. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşacık harika bir çörek oldu. Puf puf kabaran harika bir çörek tarifi. İçerisi de çok güzel bir şekilde pişti. Ayrıca sosu bu çöreğe gerçekten ayrı bir lezzet katıyor. Denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz güzel bir tarif diye düşünüyorum. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamızdan bizi takip ederek ve tariflerimizi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da bizleri destekleyebilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz ve görmesini istediğiniz kişiler varsa videonun alt kısmındaki paylaş butonuna tıklayarak tarifimizi istediklerinizle paylaşabilirsiniz.